Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Hız ve Renk Yayınları'nın çıkarmış olduğu Problemler Soru Bankası'nı inceleyeceğiz gençler. Bu kitap bana hediye olarak gelmişti. Beğendiğim bir kitaptı. Tamamı yeni nesil, zorlayıcı sorular. Hatta soruları hemen direkt başlayalım göstermeye. Gençler sorular zor. Tamamı yeni nesil. Gördüğünüz gibi şekilli mekilli, kafanızı yoran. Yani x diyeceksin bir şeye mesela. Ne x diyeceksin? Anlayamıyorsun. Sorular zorlayıcı. Bu mavi testler kolay diye geçiyor. Kırmızılar işte zorlayıcı, turuncular biraz daha ÖSYM tarzı şeklinde. Arkadaşlar kitap çok zor. Yani ben çok zorlanmıştım. Tabi abartılacak kadar değil de yani. Çok yeni nesil olduğu için yani işlemi nasıl yapacağını bilemiyorsun. Düşünüyorsun, ediyorsun. Kafanı patlatıyor. Gördüğünüz gibi zaten belli oluyordur yani. Yeni nesil oldu. Klasik kolay sorular neredeyse yok gibi gençler. Haberiniz olsun. Bu şekilde. Yani ben problemlerde gelişmek istiyorum diyorsanız bunu bir gözden geçirin. Ben bu kadar kaliteli bir kitap beklemiyordum çünkü. Zor bir kitaptı. Tabii hepsini çözmedim de yani. Çözdüğüm kadarıyla çok zordu gençler ya. Ben zorlanmıştım. Klasik kolay soru neredeyse yok gibi gençler. Kafanızı yoruyor, patlatıyor. Çözmeye bile üşeniyordum yani. O kadar uğraştırıyordu beni. Fazla bir işlem istemiyor ama işlemi nasıl yapacağını işte bilemiyorsun. En son problem denemeler var gençler soruları bitince. Bu şekilde. 12 soruluk denemeler var. Deneme 1, deneme 2, deneme 3. Bu şekilde. Galiba 5 tane deneme vardı. Yine deneme 5. Kitap gençler 159 sayfa, yani 160 sayfa, 150 sayfa diyebiliriz. Uzun bir kitap gençler. Zorlayıcı kitap. Çoğu yeni nesil. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.